Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop Pro akıllı süpürgesinin kutu açılımını yapacağım. İlk önce kutu açılımı yapıp sonra uygulamayı nasıl kurduğumuzu ve bizlere nasıl kolaylıklar sağladığını göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımına gelelim. Şöyle kutumuzu açalım. Emniyet bandını açtıktan sonra şöyle kaldıralım. Bakalım kutumuzun içinde neler var. Şöyle kutumuzun üst kısmındaki kartonu kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor Xiaomi'nin. Şöyle kenara koyalım. Bir adet şarj ünitesi. Şöyle koyalım. Evet. Hem toz hem su olarak geçiyor. Yani mop ünitesi olarak geçiyor. Bunu da şöyle koyalım. Bir adet şarj adaptörü. Bunu da buraya koyalım. Ve cihaz karşımızda. Şöyle alalım. Bir adet mop ünitesi. Paspas yapabilmek için üzerinde bir adet paspası. Yedek paspas. İki tane fırça. Birisi yedek. Evet, cihaza karşı karşıyayız. Şöyle poşetinden çıkartalım. Bakalım cihazımız nasıl bir şey.
Evet. Gördüğünüz gibi cihazımıza karşı karşıyayız. Şurada bir koruma plastiği var. Bunu çıkartıyoruz. Şöyle alt kısmı. Cihazımız bayağı ağır. Bakalım içerisinde toz haznesi var mı? Evet, bir adet ekstra toz haznesi. Bu hem toz hem su olarak geçiyor. Yani mop ünitesi olarak geçiyor. Şöyle üzerinde bir adet temizlemek için kılları ve tozu temizlemek için bir adet fırça var. Evet, cihazımız böyle. Şarj adaptörü. Şöyle bir Xiaomi'nin kendisine ait bir şarj adaptörü. yirmi wattlık. Şarj ünitesi. Gayet şık. Hem toz hem su haznesi. Buradan suyunu dolduruyoruz.
Evet.
Arkadaşlar sessiz modda iken bile gayet başarılı temizlik yapabiliyor gördüğünüz gibi. Ses seviyesi de e, orta düzeylerde, ne yüksek ne aşağı. Turbo modda ise biraz gürültülü olabiliyor ama tabii turbo modda devamlı temizlik yapmak zorunda değilsiniz. Bu ses seviyesi sizi rahatsız ediyorsa evde olmadığınız zamanlarda çalıştırabilirsiniz uygulama üzerinden ve eve geldiğinizde eviniz tertemiz olacaktır. Genel olarak e, tüm akıllı robotlarda bu ses seviyesi birbirini takip eder düzeyde. Sizi rahatsız edecekse bu ses e, tamamen size kalmış bir şey, kullanıp kullanmayacağınız. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim cihazımızı Mi Home'a tanıtmaya. Mi Home uygulamamızı açıyoruz. Sağ üst köşeden artı butonuna basıyoruz. Cihaz ekle diyoruz. İster yukarı kısımdan arattırarak Mi Robot Vacuum Mop Pro şeklinde bulabiliriz. İsterseniz aşağı inip robot süpürge, buradan Mi Temizlik Robotu Pro'ya tıklamamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi cihazımızın resmi geldi. Burada uyarı olarak bize cihazın üzerindeki açma kapama tuşu ve home tuşuna basılı tutmamızı söylüyor. Tabi bastığımız zaman cihazımız resetlenecek. İşlem onaylandı kısmından sonraki kısma bastığımız zaman evimizin Wi-Fi'sine yönlendiriyor. Wi-Fi internet şifremizi girdikten sonra sonra diyoruz. Bundan sonraki kısımda Mi Vacuum yani cihazın Wi-Fi'sini bulacağız. Cihazımızı Wi-Fi ağımıza ekliyoruz.
Cihazımızın kurulumu tamamlandı. Şimdi bir oda oluşturuyoruz ya da önceden kurulmuş bir odamız varsa oraya ekliyoruz. Benim hazırda olan Alaz'ın Dünyası diye bir odam var. Oraya ekliyorum cihazımı. Ve ismini de bu kısımdan özelleştirebilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve takipte kalmayı unutmayalım. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.